Dünya'da ve Türkiye'de göçler testiyle devam ediyoruz. 15. yüzyılda bazı kaşiflerin yaptıkları seyahatlerin sonucunda Amerika kıtası keşfedildi. Keşfedilen yerlerdeki doğal zenginliklere sahip olmak isteyen bazı devletler bu alanda sömürge devletleri kurmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu ülkelerden biri değildir? İngiltere, Fransa, Portekiz ve İspanya sömürge devletleri kuran devletler arasındayken Hindistan sömürge olan devletler arasındadır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı Hindistan. Türklerin Orta Asya'dan çıkarak kavimler göçünü başlatmasına neden olan temel faktör aşağıdakilerden hangisidir? Boylar arasında çıkan çekişmeler temel faktör değildir. Çin devletinin baskıları değildir. Macera düşkünü insanların bulunması da değildir. Dünya hakimiyeti düşüncesi de değil. Yaşanan kuraklıklarla toprağın verimsizleşmesi, tarıma elverişli alanların artmasıyla nüfusun ihtiyaçlarını karşılayamayacak noktaya gelmiştir. Bundan dolayı kavimler göçünün temel faktörü D şıkkı diyebiliriz. Türkiye'de göçler genellikle kırsal kesimden kentlere, küçük kentlerden büyük kentlere doğru yapılmaktadır. Buna göre Türkiye'de göçün genel yönü harita üzerinde numaralı yönlerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Türkiye'de göçün yönü dediğimiz gibi kırsaldan kente doğru, yani doğudan batıya doğru olmaktadır. Bundan dolayı cevabımız 3 yönü olacak. Göçlerin en büyük sebeplerinden biri de kentlerin çekici özellikleridir. Aşağıdakilerden hangisi kentlerin çekici faktörleri arasında gösterilmez? Ekonomik faaliyet türlerinin çeşitli olması gösterilebilir. Eğitim hizmetlerinin gelişmiş olması yine çekici özelliklerdendir. Altyapı hizmetlerinin yeterli olması yine çekici bir özelliktir. Sosyal hayatın daha renkli olması da yine kentlerin çekici özelliklerindendir. Ancak etnik çeşitliliğin fazla olmasının çekici bir özelliği yoktur. Bundan dolayı cevabımız Denizli. Aşağıda verilen nüfus piramitlerinden hangisine sahip olan ülkede beyin göçü alma potansiyelinin daha fazla olduğu söylenilebilir? Beyin göçü alma potansiyelinin fazla olması için bir ülkenin gelişmiş olması gerekmektedir. Piramitlere baktığımızda ise gelişmiş ülke piramidini A şıkkında görüyoruz. B şıkkında gelişmekte olan bir ülke piramidi görüyoruz. C şıkkında gelişmemiş bir ülke piramidi görüyoruz. D şıkkında doğum oranının birden azaldığı bir piramit görüyoruz. E şıkkında ise doğum oranlarının önce azaldığı, sonra tekrar çoğaldığı bir piramit görüyoruz. A şıkkı bize gelişmiş ülkenin piramidini veriyor. Cevabımız Adana.
Doğal afetler insanların bulunduğu yerleri terk etmesine yani göçlere neden olur. Buna göre harita üzerinde numaralı yerlerden hangisinde kuraklığa bağlı göçler yaşanmaktadır? 1, 2, 3 ve 5. noktalara baktığımızda herhangi bir kuraklık unsuru olduğunu görmüyoruz. Ancak 4 numaralı noktamızda Büyük Asya çöllerinin yer aldığı, işte Gobi Çölü'nün yer aldığı noktada olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı kuraklığa bağlı göçler yaşanabilir. Cevabımız Denizli. Tarımsal üretimin yoğun olduğu alanlar mevsimlik olarak göç almaktadır. Buna göre harita üzerinde numaralanan yerlerden hangisinde pamuk tarımına bağlı olarak mevsimlik göç almaktadır? Numaralanan yerlere baktığımızda 5 numaralı bölgenin Adana Çukurova bölgesi olduğunu ve burada pamuk tarımı yapıldığını biliyoruz. Özellikle Ekim-Kasım aylarında mevsimlik göç almaktadır. Bundan dolayı cevabımız Edirne. Aşağıdakilerden hangisi göç alan yerlerde yaşanacak sorunlardan biri değildir? Sanayi tesislerinin ve fabrikaların yerleşim yerleri içinde kalması bu sorunlardan biridir. Altyapı ve üst yapı hizmetlerinde aksamaların olması yine bu sorunlardan biridir. Ormanlık ve fundalık alanların tahrip edilerek yerleşim yerine dönüştürülmesi yine göç alan yerlerin sorunlarındandır. Kültürel çatışmaların artması yine bu sorunlardan biridir. Demografik yatırımların atıl yani etkisiz durumda kalması değildir. Demografik yatırımlar dediğimiz beslenme, barınma, eğitim alanlarında yapılan yatırımların atıl yani etkisiz kalması durumunda bir yerin göç almasından zaten bahsedemeyiz. Bundan dolayı göç alan yerlerde yaşanacak sorunlardan biri değildir. Demografik yatırımların atıl yani etkisiz durumda kalması. Harita üzerinde boyalı olarak verilen alanlarda kadın nüfusun erkek nüfustan fazla olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Boyalı alana baktığımızda Doğu Anadolu bölgesinde olduğunu ve kırsal bir alan olduğunu biliyoruz. Kırsal kesimlerde erkek nüfusu çalışma amaçlı kentlere göç ettiğinden dolayı buralardaki kadın nüfusu erkek nüfusundan fazla oluyor erkekler göç ettikleri için. Bundan dolayı D şıkkı göç hareketine erkeklerin katılımının fazla olması buradaki kadın nüfusunun daha fazla olmasındaki temel etken.
Türkiye'de kırsal alandan kent merkezlerine yapılan göçü azaltmak için uygulamalarından hangileri yapılabilir? Tarımsal kalkınma projelerinin geliştirilmesi yapılabilir. Sanayi tesislerinin sadece bir alanda toplanması bu göçü engellemez, aksine artırır. Faizi düşük krediler ve teşviklerin verilmesi de kırsal kesimde yaşayan insanların faydasına olacağından bu göçü engelleyebilir, azaltabilir daha doğrusu. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3. Türklerin Orta Asya'dan bazı sebeplerden dolayı göç etmeye başlaması dünya üzerinde kitlesel göçlere neden olmuş ve bu göçlere kavimler göçü adı verilmiştir. Buna göre harita üzerinde numaralanan güzergahlardan hangisinde Türklerin kavimler göçü sırasında izlediği yollardan biri değildir? Yönlere baktığımızda Türklerin kavimler göçünde kuzeye, doğu, batıya ve doğuya doğru hareket ettiğini biliyoruz. Ancak Güney Asya'ya doğru bir hareket olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla cevabımız 3, C şıkkı. Sınıflandırılması testimize geçtik. Aşağıdaki tabloda bazı meslek grupları ve bu mesleklerin hangi ekonomik faaliyet gruplarında yer aldıkları işaretlenerek gösterilmiştir. Buna göre tablodaki mesleklerden hangisinin bulunduğu grup yanlış işaretlenmiştir? Ekonomik faaliyet gruplarına baktığımızda birincil ekonomik faaliyetler doğada doğrudan elde edilen ürünlerden oluşuyor. Örneğin tarım gibi, hayvancılık gibi, madencilik gibi. İkincil ekonomik faaliyetler ise birincil ekonomik faaliyetlerden elde edilen ürünlerin işlenip yeni bir ürüne dönüştürülmesiyle oluşuyor. Buna da sanayi örneğini verebiliriz. Üçüncül ekonomik faaliyetler ise hizmet sektöründen oluşuyor. İşte eğitim hizmetleri, sağlık hizmetleri gibi. Tabloya baktığımızda balıkçılık ve tarım işçiliğinin birincil faaliyet olduğunu söyleyebiliriz. Öğretmen hizmet sektörü, yani üçüncül faaliyet doğru. Doktor yine hizmet sektörü üçüncül faaliyet. Maden işçiliğinin ikincil değil birincil faaliyet olduğunu söyleyebiliriz. Bundan dolayı 2 maden işçiliği yani B şıkkı yanlış olarak işaretlenmiş. İnsanlar yıllar boyunca birincil ekonomik faaliyetlerle geçimini sağlamış, daha sonraları ikincil ve üçüncül ekonomik faaliyet grupları ortaya çıkmıştır. Buna göre ikincil ekonomik faaliyetlerin dünya üzerinde ilk olarak ortaya çıktığı yer harita üzerinde hangi numarayla gösterilmiştir? Birincil ekonomik faaliyetler doğada doğrudan elde ediliyor demiştik. İkinci ekonomik faaliyetler ise bu birincil ekonomik faaliyetlerden elde edilen ürünlerin yeniden işlenip yeni bir ürüne dönüştürülmesiyle oluşuyordu. Yani sanayiydi aslında ikincil ekonomik faaliyet. Sanayi devriminde İngiltere'de başladığını biliyoruz ilk olarak. Bundan dolayı ikincil ekonomik faaliyetlerin ilk ortaya çıktığı yer 3 numaralı bölge yani İngiltere diyebiliriz.
Aşağıda verilen ekonomik faaliyetlerden hangisinde üretilen ürünler genellikle sanayide ham madde olarak kullanılır? Sanayi yani ikincil ekonomik faaliyetlerde kullanılan ürünler birincil ekonomik faaliyet ürünleridir. Yani tarım ürünleri gibi, madencilik gibi. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı birincil ekonomik faaliyetler. Harita üzerinde numaralanan yerlerden hangisinde ikincil ekonomik faaliyet grubunda çalışanların oranı daha azdır? İkincil ekonomik faaliyet yani sanayi. Numaralanan yerlere baktığımızda da sanayinin en fazla olduğu bölge olarak birinci bölgeyi söyleyebiliriz. İstanbul ve çevresi. Cevabımız birinci seçenek yani A şıkkı. Aşağıda bir ülkede iki farklı döneme ait nüfusun sektörel dağılımı verilmiştir. Buna göre dağılımın ait olduğu ülkede birinci dönemden ikinci döneme geçildiğinde aşağıdaki değişimlerden hangisinin olduğu söylenebilir? A şıkkı tarımsal verim azalmıştır. Bunu söyleyemeyiz. Tarım sektörü azalmış oran olarak ancak verim azalmış diyemeyiz. Tarımda çalışanların sayısı azalmıştır. Bunu da söyleyemeyiz. Total nüfusu bilmediğimiz için çalışan sayısı hakkında da yine bir çıkarımda bulunamayız. Tarım alanları hakkında da bir çıkarımda bulunamayız. Tarımsal üretim azalmıştır. Bunun hakkında da böyle bir şey söyleyemeyiz. Tarımda çalışanların oranı azalmıştır. %60 iken %50 olmuş, bunu görebiliyoruz. Tarımda çalışanların oranının azaldığını söyleyebiliriz. Bu yüzden cevap Edirne. Bir ülkenin gelişmişlik seviyesinin artmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazladır? Ülkeye yapılan beyin göçünü arttırıcı teşviklerin yapılması gelişmişlik seviyesinde çok etkili diyemeyiz. Her ile üniversitelerin açılması, her ile üniversite açıyor olmanız sizin gelişmiş bir ülke olduğunuzu göstermez. Bu üniversitelerin yeterliliği ve verimliliği önemlidir. Mera alanlarının tarım arazisine dönüştürülmesinin gelişmişlik seviyesiyle bir alakası yok. Nüfus miktarının ve yoğunluğunu arttırıcı politikalar uygulanmasının da gelişmişlik seviyesiyle bir alakası yok. Ancak yeraltı kaynaklarını işleyecek sanayi yatırımlarının yapılması gelişmişlik seviyesinde doğrudan etkilidir. Bundan dolayı cevabımız Denizli.
Aşağıda verilenlerden hangisi gelişmemiş ülkelere ait özelliklerden biridir? Eğitim ve sağlık hizmetlerinin gelişmiş olması gelişmiş ülkelerin özelliğidir. Okuma yazma oranının yüksek olması yine gelişmiş ülkelerin özelliğidir. Tarımda doğal koşullara bağlılığın yüksek olması gelişmemiş ülke özelliğidir. Cevabımız C şıkkı. Doğal koşulların insan yaşamı üzerinde daha fazla etkili olduğu yerler gelişmemiş ülkelerdir. İkinci ekonomik faaliyet grubunda çalışan oranının yüksek olması ve ihracat ürünleri arasında işlenmiş ürünlerin fazla olması yine gelişmemiş ülke özellikleri arasında değildir. Cevabımız Ceyhan. Karar verme pozisyonunda olan kamu sektörü ile özel sektörlerdeki üst düzey yöneticileri kapsar. Bu sektörlerde faaliyet gösterenlerin sayısı az olmasına rağmen dünya ekonomisine etkileri oldukça fazladır. Bu ekonomik faaliyet grubu aşağıdakilerden hangisidir? Birincil ekonomik faaliyet grubu doğada doğrudan elde edilen ürünlerle sağlanıyordu. İkincil ekonomik faaliyet grubu birincil ekonomik faaliyetlerden elde edilen ürünlerin yeniden yeni bir ürüne dönüştürülmesiyle sağlanıyordu. Üçüncül ekonomik faaliyet grubu hizmet sektörüydü. Dördüncül grup bilgisayar ve uydu sistemlerinin gelişmesiyle meydana çıkan bir faaliyet grubuydu. Beşinci grupsa karar verme pozisyonunda olan gruba beşinci grup diyorduk. Bundan dolayı cevabımız Edirne. Harita üzerinde numaralanan yerlerde hakim olan ekonomik faaliyet gruplarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Bir numaralı bölgeye baktığımızda Avrupa ülkeleri olduğunu görüyoruz ve burada hizmet sektörünün yani üçüncül ekonomik faaliyet grubunun gelişmiş olduğunu görüyoruz. İki numaraya baktığımızda Amazon ormanlarının burada olduğunu görüyoruz ve birincil faaliyetler burada yaygın. Üçüncü nokta ise Amerika'nın doğu kıyıları. Burada da otomotiv ve uçak sanayinin gelişmiş olduğunu biliyoruz. Yani ikinci sektör. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Aşağıda çalışan nüfusun ekonomik faaliyet gruplarına dağılımını gösteren bir grafik verilmiştir. Bu grafik aşağıda verilen ülkelerden hangisine ait olabilir? Grafiğe baktığımızda tarımın büyük bir yer kapladığını görüyoruz ekonomik faaliyetler içinde. Tarımın fazla yer kapladığı ülkeler ise daha az gelişmiş ülkeler diyebiliriz. Almanya, Türkiye, Kanada ve Çin bunun az gelişmiş ülkeler arasında yer almıyor. Ancak Afganistan bu grafiğin sahibi olabilir.
Aşağıdaki grafiklerde 5 farklı ülkeye ait çalışan nüfusun sektörel dağılımları gösterilmiştir. Buna göre grafiklerdeki ülkelerden hangisinin diğerlerine göre daha gelişmiş olduğu söylenebilir? Gelişmiş ülkelerde hizmet sektörünün daha fazla yer kapladığını biliyoruz. Tarımın ise en az yer kapladığını biliyoruz. Ülkelere baktığımızda ise dördüncü ülkede hizmet sektörünün büyük bir alan kapladığını ve tarım sektörünün çok küçük bir alan kapladığını görüyoruz. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı. Yukarıda verilen meslek gruplarından hangileri üçüncül ekonomik faaliyet gruplarında yer alır? Neydi üçüncül ekonomik faaliyet grubumuz? Hizmet sektörüne diyorduk. Baktığımızda ormancılık birincil ekonomik faaliyet alanına giriyor. İnşaat ve bayındırlık ikincil ekonomik faaliyet alanına giriyor. Ancak sigortacılık hizmet sektöründe olduğundan üçüncül ekonomik faaliyet grubuna giriyor. Cevabımız yalnız 3.